Herkese yepyeni bir günden, yepyeni bir hafta sonundan selamlar arkadaşlar. Ve bir pazar klasiğimiz olan ciğere gidiyoruz. Pazar günleri ciğer yemeyi çok çok seviyoruz. Biliyorsunuz zaten daha önce de birçok kez vlogladım size. Yine vlog açayım istedim.
Yavaş yavaş tam Adanalı olmaya başladım bu arada.
<laughs>
Eskiden ciğer yemeye gidiyoruz derdin.
Şimdi ciğere <laughs> diyorum.
Şimdi ciğere gidiyoruz diyorsun.
Evet, yavaş yavaş biz de başladık. Burada ciğer yemek için sabah erkenden uyanıyorsunuz. Eğer geçe kalırsanız ciğer falan bulamazsınız. Ee, o yüzden biz de böyle erken uyandık. Şu anda saat dokuza geliyor. Ee, aslında yedi gibi falan planladık ama çok erken oluyordu yani uykusuz kalacaktık. Öyle de ne yediğimizi anlamayız, değil mi?
İyi ya, ideal bir saat.
Bence de.
Böyle hafif soğuk ama ılık da bir gün ya.
Evet, güzel hava. Hava güzel, güneşli. Güzel bir gün olsun. <laughs>
Yerlerim açık değil. Son telefondanmış.
Şey gibi oldu bu böyle, ciğer yemenin yüz bir kuralı gibi olmadı mı? <laughs> Öyle kitaplar var ya mesela sanat, sanat yüz bir.
Adabı vardır ciğer yemenin.
<laughs> Onun gibi oldu. Ve geldik. Kalabalığı göstereceğim size. Gerçi göstermeyeyim, insanları çekmiş olurum o zaman, değil mi? Bu arada mangal başına oturduk bakın. Güzel bir yere oturduk. Bazen benim soğuyor ya ciğerler yerken.
Aynen, direkt atarız.
Direkt atarız buraya. <laughs> O yüzden buraya oturduk.
Saat daha çok biraz geç olduğu için Adana'da.
Hı hı.
Normalde saat yedi buçuk sekiz gibi gelsen burada daha fazla insan var.
Evet. Daha tıklım tıklım oluyor sabah.
Biz dokuz buçuğa kaldığımız için
Evet.
şu an biraz daha sakin yani.
Kalabalık bu arada, inanılmaz kalabalık. Yer bulmakta zorlandık ama güzel bir yerde yer bulduk. Ciğerlerimiz geldi. Şu an burada bir tane mi var, iki tane mi?
Bir porsiyon bu.
Bir porsiyon değil mi?
Diğerini sıcak sıcak yiyelim diye.
Tamam, bunu sen ye, ben onu yerim. Ha, ya da başlayayım ben de. <laughs> Tamam.
Birlikte yiyelim ya, niye?
<laughs> Sinirlendi.
Açım.
Ben kimyonsuz ve tuzsuz asla yemem. Ciğer kimyonla yenir arkadaşlar. Teşekkür ederiz.
Eyvallah paşam, sağ olasın. Ama şöyle de bir durum var. Aslı'yla en büyük farklarımızdan biri bu.
<laughs> Bir de böyle acılı bir ekmek geliyor. Bu da çok güzel. Acılı ve yağlı ekmek. Yemeğimizi yedik ve şimdi Real'e geldik. Koçtaş'a. Bilin bakalım ne yapıyoruz. <laughs> Ege, Ege çok mutlu şu an.
Soğuk.
<laughs> Bianca Stella reklam oldu şu an. Evet. Tezgahımızı ve tezgah arası seramiklerimizi, hatta mutfak dolaplarımızı bile boyayabiliriz. Onun için boya bakmaya geldik. Şu Bianca Stella'yı biliyorsunuzdur. Reklamlarda falan çok çıkıyor. Bunlarla tezgahlar boyanıyor arkadaşlar. Bakacağız bir. Ben biliyorsunuz eğer e, ev turunu falan izlediyseniz çok bahsettim orada. Mutfağımı değiştirmek istiyordum normalde ama bizim zamanımız hiç olmadı Ege ile. O düğün dönemi. Ee, yenileyeceğiz. Yenilemeyi düşünüyoruz yakın bir zamanda. Araştırıyoruz. Yani ya tezgah arası seramiklerimizi yeniden yapacağız. Muhtemelen ki öyle yaparız. Tezgahımızı boyayabiliriz. Eğer güzel olursa bir deneriz. Hepsini zaten vloglayacağım. Güzel olur bence. Ben mutfak turu da çekmedim bu arada. Mutfak turu da çekerim. Aşkım bunlar güzel durmuyor.
Şunlar.
Bunlar bak. Benim istediğim yukarıdaki, soldaki. ona yirmi değil mi onlar?
Ver sağda. En sağındaki.
O da olur.
Bak ama onu düz dizmişler. Onu çapraz dizmişler fark ettiysen.
Hı hı.
Dizilişini.
Şöyle bakıyoruz seramiklere tezgah aramız için. Ee, benim şu bakın sol üstte yukarıda iki tane var ya, onlar çok hoşuma gidiyor. Böyle ona yirmi. Düz, derzli seramikler. Beyaz istiyorum zaten. Eve'ye geldik. Kendime şöyle makyaj süngeri alıyorum. Çünkü benimki bayağı eskidi. Şu Nascita'nın makyaj süngerini alıyorum. Bir de kirpik kıvırıcısı alacağım. Yine Nascita'nın indirime girmiş. Bir tane de şundan alıyorum. Bir de saç kremi aldık. Bunları alıp çıkıyoruz. Eve geçiyoruz. Teşekkürler. Yeni bir günden herkese selamlar arkadaşlar. Günaydın bu arada. Dün ben kamerayı hiç açamadım. Çünkü biz Ege ile eve geldik. Dışarı çıkmayı bir planladık ama sonra vazgeçtik. Tüm gün evde film izledik. O yüzden kamerayı size hiç açmadım. Zaten yemeğimizi falan yemiştik. Gördünüz, hepsini vlogladım. Ee, yemek falan da yapmadım. O yüzden hiçbir şey yapmayınca da kamerayı açmadım. Sadece film izleyerek geçirdik dünü ama güzel oldu. Bugün de böyle uyandım. Şimdi kahvemi falan yapacağım. Sizlerle hazırlarız. Sonra da Gizemlere geçeceğiz. Mersin'e gideceğiz. Ee, bugün Mersin'de olacağız. Böyle vloglamak istiyorum bugünü. Şimdi kahvemi falan yapayım. Böyle hafif bir atıştırmalık kahvaltı da hazırlayacağız kendimize. Kahve yapalım. Şu kupaları çok seviyorum ya. Söyledim değil mi size Mersin'e gideceğimizi, Gizemlere gideceğiz. Gizemler bizi yemeğe davet etti.
Kahvemizi içelim. Şimdi de kahvaltı hazırlığına geçtim. Hemen böyle pratik bir avokadolu tost yapacağım. Yumurtalarımın içerisine böyle çok az da olsa süt eklerim. Ve çok seviyorum sütü. Zaten biliyorsunuz bitkisel süt kullanıyordum. Ee, normal sütü bayağı bir azaltmıştım. Genel olarak bitkisel kullanıyordum ama artık onu da azaltmaya karar verdim. Çünkü genel olarak süt cildime zarar veriyor. Şöyle avokadoyu da eziyorum. Zaten bayağı güzel yumuşamış. Bu benim genel olarak yaptığım bir avokadolu yumurta. Hem çok doyurucu oluyor hem çok lezzetli oluyor. Ben çok seviyorum avokadoyu. Ekmek müthiş güzel kızarmış. Bakın hiç böyle altına peynir, labne falan sürmüyorum. Aslında labne çok güzel oluyor ama dediğim gibi süt ve süt ürünleri bende sivilce yapıyor arkadaşlar. Tabii ki herkes de yapacak diye bir şey yok ama ben araştırdım. Bazı insanlar da yapabiliyormuş. O yüzden ben de artık tüketmemeye karar verdim. Yani tamamen kesemem çünkü sevdiğim şeyler. Hiç peynir yemeyecek değilim ya da hiç süt içmeyecek ama azaltmaya karar verdim. Öyle söyleyeyim. Biz gizemlere geçmeden önce şimdi bir yektaneye geldik. Buradan biraz meze falan alacağız.
Ee, şey havuç, havuç tarator için yan tarafa
Hatta aldık. Ee, buradan başka sarma alalım mı? Balıkla yenmez ya. Yok, başka bir şey istemiyoruz. Ee, havuç tarator, evet. Burası da bayağı büyük ve güzel bir yer bu arada. Mersin'de Yektane. Eğer burada Mersin'de yaşayanlar varsa bilirler zaten muhtemelen. Gerçekten böyle her şeyleri çok lezzetli.
Bakın şöyle bir meze standı var burada. Buradan havuç tarator alacağız. Havuç tarator. Bakın bu kadar şeyin içinde bile havuç tarator seçiyorum. Hani kendim yaparken de niye hep havuç tarator yaptığımı şu an anlayabilirsiniz. Çok seviyor.
İyidir.
Bir de şöyle şekerpare aldık. İki çeşit de meze aldık. Şöyle koyuyorum ve gizemlere geçiyoruz. Lilyoş'u görmek için o kadar heyecanlıyım ki. Bu arada Lilia, e, Gizem'in bebeğinin ismi. Lilyoş <laughs> diyorum ben.
Lilyoş'u tercih ediyoruz şu anlık.
Aynen Lilyoş, Liloş. Bakın burada ne var? Burada bir Lilyoş var. Ege dayısının kucağında. <laughs> Uyudun mu gerçekten mi? Aşkım bravo. Demek ki bu konuda çok yeteneklisin. Tamam.
Hallederiz.
Gizem. Ege'nin bir yeteneğini keşfettim. Kızını kollarında uyuttu.
Eniştem, canım arkadaşım. Geceleri bekliyorum.
<laughs>
on ikiden sonra mümkün.
Şu an gülüyor yalnız. Liloş.
Nereye hazırlayacak? İçeri dışarı.
Nişasta.
Hava sıcak ki burada sıcak.
Liloş, Liloş burada ama size gösteremiyorum. Yüzü şu an bu tarafa dönük. Gizem'le Erkan mutfakta. Ege ile biz de şey, görevi devraldık.
Buğday nişastası var.
Bebiş bakıyoruz. <laughs>
Liloş.
Kirpikleri çok güzel.
Çok güzel maşallah.
Uzun uzun maşallah. Gerisi Gizem.
Taşı ben.
İkinizden de almış. Kimseye haksızlık etmemiş.
İkimizin de gönlünü almış.
Ege şu an bana şey ders veriyor.
Esme işi. Aynı.
Aynı Gizem. Demek mimikleri, hareketleri sana benzeyecek Gizoş'um.
Dedikodumu yapmayın be. Kızım on günlüktü kaş kaldırıyordu ya.
Şu an tam kadrajda.
Bu balkon iyidir ya.
Balkona mı kuralım?
Bilmiyorum.
Fark etmez, salon da olur, balkon da olur. Allah Allah.
Komik ya.
Gizoş'tan tarifler.
Hı, direkt alıyor.
Dur.
Ne kadar kötü
Sürüklüyor, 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 sonra
Vloglayayım.
olabilir?
atlıyor üstüne.
Şöyle şu anda da balığa sos hazırlıyor. Neler koyuyorsun Gizem? Yeni bir sos tarifi bulmuşlar.
Ya işte limon, nişasta, krema, tereyağı falan filan da e, mısır nişastası var zannediyordum.
Nişasta.
Buğday nişastasıymış.
Üstüne koyacağız değil mi balığın sos olarak?
Hı hı.
Hafif ya şey, e, hiç sıkıntı olmuyor taşıması.
Aynen.
Şimdi normalde bu tarife mısır nişastası konuyormuş ama biz e, buğday nişastası koyuyoruz.
Salona acayip dolu ya.
Ama bence bir sıkıntı olmaz.
Böyle.
Tam olarak farkları da ne ben bilmiyorum ama sonuç olarak ikisi de bir şey.
Ben de bilmiyorum.
Burada da şöyle roka salatamız hazır. Erkan hazırlamış. <laughs>
Sağ olsun.
Evet, bu gerekiyormuş.
Şimdi de sosun kremasını koyacağız.
<laughs> Gitmiş.
Çocuğu uyuttum.
Gitmiş.
Korktu canım, korktu.
Kucak canavarı ya.
Evet, son dokunuşu da yapıyor Gizoş. Ne yapıyorsun?
Bu, bunu İsveç'ten getirdik. Hardal böyle değişik güzel bir şey.
Hmm.
Aşırı yakışıyor balığa.
Hardal sosu.
En iyi gelen var ya.
Hardal özü mü ya da?
Ne, anlamadım. Eczanede satılıyor bu. Şimdi İsveç'te dostlarımız var ya.
Hı hı.
Andera e, eczacı.
Ha, onlar.
O getirdi ama tabii aramızdaki ortak dil İngilizce olunca ve benim İngilizcem de bir yere kadar olunca hardal seviyorum diye getirmiş eczaneden.
Hı hı. <laughs> Bar- balığa da yakışır hardal sos.
Aşırı yakışıyor.
Çok yakışır.
Aşırı yakışıyor. İçine limon da rendeledim bunun.
Oo.
Balığı alacağız.
Tamam. Sonra bunu fırına atacağız.
Aynen. Şeye yağ tuz koydun mu?
Burada mantarlı patates
Salataya.
Tuz koydum.
graten.
Ya hatırlamıyorum ya.
Yağ koyulmamış gibi sanki.
Şurada roka salatası. Şeyleri şu mezeleri koyayım mı ben tabağa?
Hı hı, olur aşkım.
Saçma olasın ya. Arka uzun ya. Rahat et.
Adana'ya yeni bir mekan açıyorlar ya.
Ne?
bin sekiz yüz altmış yedi mi?
Aynen.
Onu konuştuk Aslı'yla, bayramın üçüncü günü falan buluşup gidelim diye.
Evet.
Var ya. Minibüsün parası nasıl çıkacak?
Şöyle havuç tarator. <laughs> Şimdi bana diyecekler ki Aslı yine mi havuç tarator, yeter. Ben seviyorum ya, ben çok seviyorum.
Güzel bir şey, ben de seviyorum. Gerçekten efsane oldu.
Ben size ziyan olmasın.
Ha edecek.
Yenir çünkü.
Bunu sos olarak
Şöyle baba ganoush ve havuç tarator. Bunları da tabaklara aldık.
efsane boy bol ekşili. Sevenlere çok iyi olmuş.
Süper, severiz.
Limonunu fazla koymuşum ama olsun, bizlik.
<laughs> Olsun.
Biz yapamıyoruz mesela.
Bunları ben masaya götürüyorum. Şu tabakları. Bunları mı götüreyim?
Evet evet.
Sal da ver bana.
İzleyeceğiz, sonra bu pişecek. Evet.
Salona açtık sofrayı. Normalde mutfağı açacaktık ama Lilioş üşümesin diye.
Mutfağa zaten sığmaz bu kadar yemek tabağı.
Yok mut ay mutfağa diyorum, terasa.
Şöyle.
Hı.
Güzel dursun diyor.
Evet, soframız hazır. Müthiş bir sofra oldu. Şipşak.
Hı hı.
Patatesli mantarlı graten ve balıklarımız. Şu da balık sosu bu arada. Üstüne ekleyeceğiz sonrasında. Bunları zaten gördünüz. Roka salatası, havuç tarator. Bakın Liloş da orada.
Götüreyim senin alayım mı?
Orada oturuyor.
Olur aslında ya. Çok aşağıda hoşuma gitmedi o.
Minik kuş.
Sonra oraya çıkartıyor zaten.
<laughs> Yerim. Yoksa çıldırırım.
Aynen.
Çiğniyorum halen yani konuşamıyorum, ağzım dolu.
Hmm. Efsane.
Niye bağlanmadı?
Kendimi restorana gelmiş gibi hissettim. Şimdi şu harika balık sosundan ekliyorum. Sosla pişirsek nasıl olurdu acaba?
Cesaret edemedim. Ha, deneyince.
Biz de denediğimizde.
Hı, böyle.
Müziksiz duramayan bir bebiş.
Aynen öyle. Çok ekşi gelmişti sos ama balıkla birleşince güzel oldu.
Bence de. Bir şey diyeyim mi? Gerçekten sos çok güzel olmuş. Birkaç saattir kamerayı açamadım. Biz böyle bayağı oturduk, sohbet, muhabbet, e, Lilia'yı uyuttuk, geri uyandı, geri uyuttuk falan filan derken şimdi de arabaya bindik ve yola koyulduk. Eve doğru gidiyoruz. Saat on ikiye geliyor. Çok uykumuz <laughs> geldi. Benim aşırı uykum geldi.
Aşırı.
Mayıştım şu anda ama kamerayı açayım bir sizlere de böyle iyi geceler dileyeyim istedim.